Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Spiritüel simya videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Hemen güzel niyet suyumuzla başlayalım şimdi. Yaşa suyu şu anda burada ve ilahi duygu, düşünce, his, söz ve davranışlar yaratmaya niyet ediyorum ve bütünün en yüksek hayrına olacak biçimde tüm bu seçimlerim varlığımı sevgiyle, ışıkla, bilgelikle, hakikatle donatıyor. Ve ben şu anda bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde bu güzel niyetli suyu, kodlanmış suyu içiyorum. Bir yudum alacağım izninizle. Siz de bana katılın. Siz de suyunuzu, niyetlerinizi yapın. Bu güzel niyeti ve bunun üzerine hem çalışmada katacağımız niyetleri hem de kendi niyetlerinizi yaparak güne öyle devam edebilirsiniz. Şimdi içiyorum suyumdan bir yudum. Ve evet, bardağımız da burada kalsın. Hemen kartımıza geçelim. Bakın, Brigitte vazgeçme diyor. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur mesajı var. Burada o güzel ışığı görüyoruz. Bu bana bir kalp hissiyatı veriyor ve sanki kalbinizin yolculuğunu ışıklandırabilmekle ilgili bir deneyimden geçiyorsunuz. Mesajın sahibi enerjisini temizlemekte, kendi yolunu çizmekte zorluk çektiği bir süreçten geçiyor belli ki ve acaba kalbimle aklımı birleştirebilecek miyim ve yolculuğumda kendim için doğru olanla en yüksek hayra olanı nasıl birleştirebileceğim, nasıl içimde bunu içselleştirebileceğim diye soruyorsa bunu bileceksiniz. Bunu sezgisel olarak bileceksiniz. Bu bir duru biliş haline gelecek sizin için. Siz o zaman hiç tereddüt etmezsiniz. Oradan anlarsınız onun hakikat yolu olduğunu. Çığlıklar yoktur, sert mesajlar yoktur, bağırmak yoktur. Size fısıldar iç sesiniz, size fısıldar kaynağın sesi. Yumuşak bir şekilde o mesajlar içinize ılık ılık yayılır ve siz bilirsiniz onun sizin yolunuz olduğunu. Bu o kadar güçlü bir çekimdir ki Hiçbir şekilde dışsal bir şeye, hiçbir biçimde arzu titreşimine benzemez. Hiçbir şekilde sizin egosal enerjinizle bağlantısı yoktur. O o kadar ayrı, eşsiz ve diğer enerjilerle tanımlanamayacak kadar bambaşka ve özgün bir etkidir ki onu oradan tanırsınız. Bu sizin asıl arayacağınız şey olsun. Bu sizin ipucunuz olsun ya da kalbiniz avuçlarınızın arasında sanki birisi kalbinizi sıkıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Bazılarınız ilişkileriyle ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bir aşk sorunu söz konusu olabilir. Çok sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz kişi ve onunla aranızdaki ilişkiyi nasıl iyileştireceğinizi bilemediğiniz, bu konuda da hangi yola gitmek gerektiğini düşündüğünüz, deneyimlediğiniz bir süreç bu bir grubunuz için ve bu nedenle de kendiniz için doğru ve yanlışı bulmaya çalışıyorsunuz. Ama aslında en yüksek hayra olanı kendi özünüzün yansımasını bulabilmek için doğru ve yanlış kavramından da arınmaya ihtiyaç var. Böyle bir dualite yaratmayın. İçeride en uygun olan yanıtın size akabilmesi için, en yüksek hayrınıza olanın size akabilmesi için niyet etmek doğru ve yanlışın da üzerine çıkmakla ilgili, onu da aşmakla ilgilidir. Bu yüzden işte vazgeçmeden yolculuğunuza devam edebilme cesaretini gösterebilmelisiniz. İçerideki ışığı, içerideki ateşi uyandırabilmek zamanı sizler için. Bunu kendinizde görün. Çünkü kaynak sizde bu potansiyeli görüyor ve size bu mesajı iletiyor ve siz kendi içinizde o deneyimi nasıl yoğuracağınızı bulabileceğiniz güce ve farkındalığa aslında sahipsiniz. Sadece sahip olduğunuzu bilmeye ihtiyacınız var. Çünkü bunu bildiğinizde artık orada uyanmaya başlayacak uykuda olan küçük parçalarda. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Beni izleyen her birinize teşekkürler. Bu videonun yolculuğunuzda size yardımcı olmasını dilerim. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.